Of. Abi bunlar nedir ya? Ya bunlar nedir ya?
Arkadaş hadi sor sor sor.
<laughs> Günaydın. Bugün Galata bölgesine gitmeyi düşünüyorum. Yaklaşık 1500 yıl önce inşa edilmiş bir kuleyi gezeceğim. Dünyanın en eski ve hala faal olarak çalışan ikinci metrosuyla arkadaşımın çok güzel bir restoranı var. Oraya gidip çok güzel yemekler tadacağım. Karaköy'e indik. Buradan dünyanın çalışan en eski ikinci metrosuyla, yani Karaköy tünel dedikleri tünelle Taksim'in oraya çıkacağım. Oradan aşağı Galata Kulesi'ne yürüyeceğim. Buradan yukarı yürümeyeyim. Biraz bol götlük yapalım. Londra metrosundan 12 yıl sonra yapılıyor. 1863 Londra metrosunun hizmete girişi. 1875'te buradaki tünelin hizmete girişi. Oradan Galata'ya çıkalım. Arkadaşımın restoranına gidip çok güzel yemekler yemeyi planlıyorum. Size de orayı göstereceğim ve kesinlikle tavsiye edeceğim. Çünkü ben Bodrum'daki şubesinde yemiştim, efsaneydi. Ama önce bir Galata Kulesi'ni de gezelim derim. Bakalım bir tünele binelim. Orada gelişir her şey. Bu arada bugün bir haber okudum. Snapchat borsaya açılmış, piyasa değeri 36 milyar dolara yakın. Yani biz de Koç'u, Türk Hava Yolları'nı, Sabancı'yı falan, Garanti'yi böyle topluyorsun. Piyasa değeri olarak bir Snapchat ediyor. Uygulama çok önemli. Yani şu yazılım artık biraz daha fazla yatırım yapmamız gerekiyor sanırım. Çünkü öyle betonla, binayla bu iş olmuyor. Yani ben de inşaat sektöründeyim ama bina yapa yapa katma değer üreten hiçbir şey yapamıyoruz yani. İlk 7 katı asansörle çıkıyoruz. Ondan sonraki 2 kat tabana kuvvet. Galata Kulesi'nin hikayesi de ilginç. Yangın kule gözlemi olarak kurulup 2 kere yanan bir kule yani. Böyle de tarihin cilveleriyle başa çıkmış. Ama herhalde İstanbul'da en çok ayakta duran yapılardan bir tanesi. 500'de yapılıyor tahta olarak. Sonra Cenevizliler Haçlı Seferi'nde çok büyük hasar alınca taştan yapıyorlar. Ve lütfen sağdan gidiniz.
500'lerde ilk Roma zamanında tahtadan yapılıyor bu kale. Sonra Haçlı Seferi'nde bayağı bir hasar görüyor. Cenevizliler buraya ilk yığma taştan kuleyi onlar kuruyorlar. Burası rasathane olarak kullanılıyor. Hapishane olarak kullanılıyor. Barınak olarak kullanılıyor. Yangın gözlemevi olarak kullanılıyor. Bu arada Hezarfen Ahmet Çelebi'nin buradan Üsküdar'a kadar uçtuğu rivayeti var. Bizde çok kişi bunun gerçek olduğunu sanıyor ama bunun sadece Evliya Çelebi'nin seyahatnamesindeki bir yazıdan başka hiçbir gerçeklik payı yok. Herhangi bir kesin kanıtı yok. Herkes kabul ediyor. Yani hoşumuza da gidiyor sanırım böyle bir şey olması ama dediğim gibi sadece Çelebi'nin seyahatnamesinde böyle bir uçuş yaptığına dair bilgi var. Bir de Londra'daki bir müzede sadece bir gravür var. Tabii o gravürün seyahatnameye istinaden yapılıp yapılmadığında bir şey diyemeyeceğim. Ama güzel bir hikaye. Yani sonuç olarak böyle bir mite sahip çıkabiliyoruz. Ama soru işaretiyle. Şimdi böyle bir yükseklikten aşağıya bakınca içinizden atlama isteği geliyorsa obsesif kompulsif bozukluğunuz olabilir. Ben genelde böyle yüksek <laughs> yerlere çok yaklaşamıyorum. Çünkü ilginç bir şekilde rahatsız ediyor. Manzara efsane tabii her zamanki gibi. 1000-1500 yıldır sonuçta var olan bir kule. Şu anki haliyle olmasa da, çoğu zarar görmüş olsa da, tahtadan yapılıp sonra tekrar taşa da dönmüş olsa da taş olmuş. Yani İstanbul tarihi, yani İstanbul'la ilgili birçok belediyenin ya da birilerinin çizdiği resimde ve herhangi bir animasyonda Galata Kulesi, Kız Kulesi, Ayasofya bunlar fikstir. Ben de bugün böyle bir cuma, boş bir cuma gününü Galata Kulesi'ni gezip arkadaşımın yanına gidip güzel bir yemek yiyip doldurmak istedim. Galata Kulesi'nde şimdilik çıkışa geldim. Zaten ufak bir yer. Hemen dönüyorsunuz, gidiyor. Kalabalık zamanlarda biraz daha zor olabilir yürümek. Çünkü gerçekten çok dar geçişleri falan.
Şimdi yemek yiyeceğim yer arkadaşımın. Antakya mutfağının bütün lezzetlerine sahip tadlar var burada. Ne zamandır buradaki şubesine gelmek istiyordum. Bodrum'dakine gitmiştim ama buraya gelememiştim. Fırsat nasip bugüneymiş. Dün akşam Instagram'da gördüğüm o kabak boraniyi bu işin patronuyla tatmaya geldim. Ne zamandır geleceğim geleceğim bir türlü gelemiyorum.
Hayırsız. Evet.
Hayırsız çıktım. O yüzden bugün kabak boraniye geldik.
Ama buna da şahit olduk. Instagram'ın ya da sosyal medyanın bir gücü varmış gerçekten.
Gücü. Aynen öyle. Gecenin 8'inde görünce yemeğe dayanamadım.
<laughs>
Zaten günlerdir senin dürümleri görüyoruz, etleri görüyoruz.
Aynen, aynen.
Aklımız kalıyor ofiste.
Hadi bakalım. Biraz da onlar da yiyeceğiz inşallah.
Aynen öyle. Borani'yi yedik. Şimdi sıra bu muhteşem mezelerde.
Arkadaşlar, bu mezeler harbi meze. Şu var ya şu.
Abi gösterme, herkesin canı çekecek.
Öldürücü bir şey. Evet, isim zikredebilir miyiz?
Tabii ki.
Okey, Buketçim.
Buket, üzgünüm.
Aynen.
Yemek zorundayım. <laughs>
<laughs> Bu az bir acılı. Kuru biber. Özel biber ama. Sadece sezonunda yapılır.
Efsane bir biber ama.
Çok güzel bir acısı var.
Yağ muhteşem bir tat vermiş yani.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Zaten şey. Burada susamlı ekmeğimiz. Bu biber kuruduktan sonra hafif haşlanıyor. Soğan, maydanoz ve zeytinyağıyla kavuruyorum ben.
Yağın tadı geçmiş. Belli.
Aynen, aynen öyle.
Kavrulmuş.
Aynen.
<clears throat>
Bir de acılığı o kadar güzel bir limitte ki. Acı gibi geliyor ya sana. Mesela bak. Sabahtan akşama kadar ye. Bir tek ağızda acı var.
Ağızda acı. Aynen yani hani bir sıkıntısı olmuyor. Yuttuktan sonra wasabi gibi.
Yok. Aynen.
Yutunca geçiyor.
<laughs> Geçiyor. Aynen öyle.
<laughs> Biz bu arada Süleyman'la İtalya'da bir şans eseri tanıştık. Uçak rötar yapınca bir gün orada kalmak durumunda kaldık. Orada da böyle güzel bir dostluğumuz başladı.
Evet. Yalnız o olaya sadece rotar yapınca demek biraz günün hakkını yemek olur.
Tabii.
Yani problem vardı gerçekten memlekette falan. Herhalde bir 6 saat ne olacağını bekledik sadece.
<laughs> Aynen.
Hiçbir şey bilmeden. Sonra otele gittik.
Evet. Onu da biz kendimiz kovaladık. Valizleri falan alıp böyle saçma sapan bir ortam oluyor.
Aynen, aynen öyle.
Yetkili yok, bir şey yok.
Ondan sonra da işte biraz muhabbet etmeye başladık. Herkes tabii sıkıntıdan. Sonra ya Türk Hava Yolları'nın herhalde yaptığı bir iyilik varsa arada bu oldu gibi yani.
Arada bu oldu aynen. İlk defa işimize yaradı Türk Hava Yolları.
<laughs> Aynen öyle.
Yani böyle güzel bir dostluk oluşmuş oldu.
Aynen. Bu arada bu da bir şey olsun, hani dipnot olsun. Ya her şerden bir hayır doğar lafı doğruymuş bir yerde yani.
Doğru.
Eğer ki orayı yakalamak istiyorsan değil mi?
Aynen öyle. <laughs> Doğru abi vallahi, yoksa nasıl tanışacağız yani hani çok.
<laughs> Önemli bir şey yani. O olmaz yani.
Aldım tüyoyu. Ali abi et istiyormuş arkadaş.
O <laughs>
Tabii önce bir küçük birer dürüm Ali abi. Sonra 4 parça et yap ona.
Yaşadık. Gerçekten ete doyuyoruz bugün. <laughs>
Herhalde doyacağız. O yüzden buradayız. <laughs>
Artık YouTube'da geçiyor ömür abi. Hani oturup kimse televizyonda reklam veya bir şeyin gelmesini beklemiyorsun. Açıyorsun. Ben alacağım her şeyi YouTube'dan önce videosunu izliyorum.
Aynen.
Veya gideceğim yere hani insanların yorumlarını, çünkü şimdi Foursquare'e girip atıyorum bir restoran hakkında yorum okumak saçma. Adam cebinde 20 lirayla girip çok pahalı diyebilir.
Tabii.
Yani yediği dürümün içi soğan patates dolu olmuş önemli değil yani.
Diyor zaten. Tabii canım.
Adam ete bakmıyor.
Mesela bu tabak bende 40 lira. Bu ekmekler geliyor. Adam diyor ki ne, bu ne ya abi, küçük küçük diyor.
Ya işte
Ama şimdi bitirmiyor ha bu arada. Ama gözü doymuyor herifin ve öyle yazıyor mesela.
gözü doymuyor.
<laughs> Yani
O yüzden abi ben genelde izlemeyi tercih ediyorum. Yani hani sonuçta ben de bir Vedat Milor değilim, bu işin gurmesi de değilim.
evet. Değil.
Biraz daha halktan birileri. Bunu da YouTube'da bulabiliyorsun.
Sadece farkındasın, akıllısın abi. Bu kadar basit yani.
Aynen abi. O yüzden acayip şeyler değil.
Bu acayip şeyler değil bunlar yani bilen için.
Yani normal bir insanın mantıklı yorumları.
Aynen.
Yani Foursquare'da o iyiymiş, o iyiymiş. Ben öyle kaç tane yerde patladım. Yurt dışı dahil. Adam efsane, gidin yiyin. Ya yemin ediyorum yemezsin.
Yemez. Dur şimdi.
Atıyor. Görüyorum ofiste çalışırken Instagram'da o güzel Antiochia Concept.
Geliyor, gel, aynen, aynen.
Bu arada buraya yazacağım Instagram hesabına. Yüreğiniz el veriyorsa hafta içi takip edin. O güzel kebapları, dürümleri görün. Of. Yani şöyle göstereyim. Abi bunlar nedir ya? Ya bunlar nedir ya?
Arkadaş hadi sor, sor, sor.
<laughs> Ya gençler valla artı 18'i koyacağım yani.
Aynen.
<laughs> Artı 18'i koyacağım bu videoya.
<laughs> Evet, aynen. Şimdi bu resme bak.
Of.
Şimdi bak. Ben sana.
Şerefinize gençler.
Aynen, afiyetler olsun.
Valla.
Dürümü niye böyle veriyorum şu anda? Bir harbi dürüm gibi hissetsin yesinler.
Aynen.
Normalde böyle masada bölüşmelerde sevdiklerime böyle gönderiyorum. Ama normal hani misafir olan böyle ağır abilere bunları bölerekten şeyde veriyoruz.
Yabancı değiliz biz böyle.
Aynen, yabancı değiliz biz, eyvallah, tadına bakacağız.
<laughs> 10 numara.
New York Times'a haber olmuşuz. New York Times'a haber olurken mesela sonradan öğreniyoruz. Adamlar 4 defa gelmiş ya.
Ciddi misin? Haberin yok. İşte abi budur yani.
Çünkü bu aynı mı? Standart bir şey mi? Bir bilerek mi yapılıyor? Şaka o gün bizim şansımıza mı?
<laughs> Şans eseri mi geldi?
Tabii. Çok önemli şeyler bunlar.
Muhteşem bir et daha geldi.
Olan.
Efsaneydi. Size yerini de koyacağım. Abi tekrar teşekkür ediyorum valla.
Ne demek? Ne demek? Her zaman.
Eti ağlatmışsın abi yani.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Of.
Şimdi kahve içmeye gidiyoruz.
Şimdi kahve her zamanki gibi. Benim mottom abi, ben kahveyi çok seviyorum. Çaycı değilim, kahveciyim yani.
Evet, okey.
<laughs>
Zaten ben de bazen şey diyorum. Ulan ne ara kahveci olduk be.
Aynen.
Bütün gün pişpirik oynardık ya şeyde, çayda.
Abi kahveden çıkmazdık, çay içerdik.
Çayını oynardık devamlı.
<laughs> Abi o İtalya'da mahsur kalmakla başladı her şey.
<laughs> Evet.
Orada espresso ile başladı bu hikaye.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>